Merhabalar arkadaşlar, hepiniz yeni videoma hoş geldiniz. Bildiğiniz gibi e, dün itibariyle Mayıs'a girdik ve senenin ilk dört ayını, yani ilk çeyreğini e, geride bıraktık. Gerçi çeyrek olmuyor ama üçte birini geride bıraktık ve ben bu dört ayda açıklanan Legends'lardan en çok istediğim on Legends'ı sizlerle birlikte paylaşmak istedim. Bunu Ağustos bitiminde, yani üçte ikisi bitince ve tamamı bitince tekrar yapacağım. Ee, o aylık dilimlerden ve şu anlık Marvel Legends istek listesi iki bin yirmi bir Part bir ile karşı karşıyayız. O zaman başlayalım. Evet, onuncu sırada WandaVision'dan The Vision veya White Vision var. Yani Vision'ı sevdim. Sevdiğim bir karakterdi. White halini, beyaz halini de sevdim. Fakat yani bu figür, bu halinin ne kadar kalıcı olduğunu bilmediğim için bu figürü ne kadar almak istiyorum emin olamadım. Figür çok güzel bir figür ama dediğim gibi kalıcılığından emin olmadığım için almak ister miyim bilemedim ama büyük ihtimal almak isterim tabii ki ama dediğim gibi ilk onda bir tek onuncuya gelebildi. onuncu sırada ve bilmiyorum White Vision'a ne olacak göreceğiz. Ve Hasbro Pulse'da da fiyatı yirmi dolar, yani yüz altmış beş lira civarı, henüz Türkiye'ye gelmedi. Amazon'da da satılmıyor. dokuzuncu Shang-Chi. Evet, Shang-Chi'nin filmini izlemedik. Henüz çıkmadı çünkü ama gerçekten filmi güzel olacak gibime geliyor ve merak ettiğim bir karakter kendileri. Simu Liu'nun Shang-Chi'si. Ee, bu figür Amazon'da yirmi dolar daha demin gibi ve yüz altmış beş lira ama Türkiye'de de satılıyor şu an. Dreamers figürü de üç yüz yirmi beş lira almak isterseniz. sekizinci yine bir Shang-Chi figürü Death Dealer. Bu figürü büyük ihtimal alacağım. Ama şu anlık sekizinci sırada. Peki diyeceksiniz bunu alacaksın sekizinci sırada, ilk yediyi niye almıyorsun da bunu alıyorsun? Çünkü bu şu an satışta. İlk yedimin çoğu Ağustos ve sonrasında satışa çıkacak. bir Ağustos'ta genelde bu figürlerin çoğu bir Ağustos'ta satışa çıkacak. Shang-Chi'de, pardon Death Dealer'da aynı Shang-Chi gibi Amazon'da yirmi dolar, Dreamers'ta üç yüz yirmi beş lira. Evet, yedinci figürümüz The Falcon and the Winter Soldier'dan U S Agent. Ben zaten önceki videomda bahsettiğim gibi U S Agent'ı sevdim. Gerçekten sevdim. Neden bu halini alıyorum, diğer halini istemiyorum diye sorarsanız da diğer hali Kaptan Amerika versiyonu olduğu için. Bende Kaptan Amerika var. Ee, Sam Wilson Kaptan Amerika'yı da alırsam o kadar fazla Kaptan Amerika figürüm olmasını istemem. Ve adamın orijinal kostümü bu zaten. Kendine has kostümü bu. O yüzden isteyeceğim şey bu olur. Bu arada bu The Falcon and the Winter Soldier wave'inin, yani Build a Figure Kaptan Amerika, yani Kaptan Amerika'nın kanatları wave'inin çoğunu istiyorum. O yüzden o wave'i toplayabilirim. Loki hariç.
Ve fiyatı Amazon'da yirmi dolar bu arada, yüz altmış beş lira. Evet, altıncı Nova. Marvel Legends Nova. Bu şu an satılıyor bildiğim kadarıyla ama Türkiye'de yok. Bu figür bir Walgreens exclusive ve bir tek Walgreens'lerde satılıyor. Walgreens Türkiye'de olan bir mağaza zinciri değil. Amerika'da olan bir mağaza zinciri ve bu yüzden bu figür henüz Türkiye'de satışta değil ama Walgreens'in de veya e, diğer Amazon, Walmart, Hasbro Pulse onların hiçbirinde satışta gözükmüyor şu an. Bulunması çok zor diyebiliyorum. Ee, o yüzden fiyatını da bir şey söyleyemedim ama bunu istiyorum gerçekten. Evet, beşinci Kaptan Amerika. Normalde bu Kaptan Amerika'yı dört veya üçe yükselebilirdi. Ama kanatlarıyla gelmemesi beni bir tık üzdü ve e, sinirlendirdi gibi. Ama yine de güzel bir figür. Yani figürün bu arada fark ettiyseniz gözlüklerinin arkasından gözleri hafif belli oluyor. O detay özellikle çok hoşuma gitti. Ve bu figür de o yüzden beşinci sıraya geldi. Almak istediğim bir başka, bir başka figürdür kendi. Bu figür de o yüzden beşinci sıraya geldi. Almak istediğim bir başka figürdür. Kendileri Amazon'da yine yirmi dolar. Evet, Doctor Doom. Bu figür bundan bir veya iki ay önce yüklediğim videom Super Villains Marvel Legends'ları açıklandı videomda bahsettiğim en çok istediğim figürlerden biriydi. Çünkü ben Secret Wars'u çok seviyorum. Secret Wars çizgi romanını ve bu da Secret Wars hali. Thanos'un omurgasıyla geliyor. Umarım filme de uyarlarlar bunu ve gerçekten bu Doctor Doom'u acayip fazla bir şekilde istiyorum. En kısa zamanda da elime geçmesini umuyorum. Ve fiyatı Hasbro Pulse'da yirmi dolar. Evet, She-Hulk. Açıkçası daha önceki videolarımda She-Hulk'ın en çok istediğim figür olduğundan bahsetmiştim. Ama sanırım She-Hulk'ı beklemekten sıkıldım. Çünkü Amazon'da e, sepetime eklemiştim. Tükendi pre-order'lar tabii, henüz satışa çıkmadı. Ve beklemekten sıkıldığım için biraz gıcık kaptım. Trip atmak istiyorum sanırım e, Hasbro'ya. O yüzden üçe geriledi ama hala çok istiyorum ve kesinlikle alacağım dediğim figürlerden biri. Hasbro Pulse'da yirmi üç dolardır kendileri. Ve ikinci Scarlet Witch. Bu figürü ilk gördüğümde itiraf etmeliyim o kadar sevmedim. Çünkü Marvel Select ve Hot Toys'un yanında görmüştüm ve onların kalitesine göre elbette biraz düşük kalıyor. Ama Marvel Legends kalitesinde gerçekten çok güzel bir figür. Kesinlikle alacağım. Ger yani bu çıkar çıkmaz bir Ağustos'ta çıkıyor. O, o zaman ayarlayacağım işte, Amerika'dan birine söyleyeceğim. O ne zaman getirebilirse ama alacağım. Bu figür benim elime geçecek. Onu baştan söyleyeyim.
Ve bunun da e, review'ını, tepki videosunu büyük ihtimal bu sonbaharda yaparım. Ama çok istediğim bir figür, kesinlikle alacağım. Bu bire de gelebilirdi. bir ve iki arasında çok kararsız kaldım. Bu ikiye geldi. Ve yirmi dolar Hasbro Pulse'da, Amazon'da Vision gibi satışa çıkmadı. Evet, birinci Quasar. Quasar'ı tanımıyor olabilirsiniz, tanıyor da olabilirsiniz. Bu figürü ben ben normalde bu figürü istiyordum ama bu listeyi hazırlarken bunu beşe altıya koyarım diye düşünüyordum. Ama yakından fotoğraflarını inceledikçe gerçekten istediğimi fark ettim. Dedim ben bu figürü istiyorum. Gerçekten istiyorum. Ve Quasar'ı alacağım ama ne Amazon'da ne e, Hasbro Pulse'da ne başka bir yerde bulabildim. Amazon'a gelince alacağım. Ama şu anlık bulduğum yer robot kingdom nokta com diye bir yer. Ve orada da yirmi beş dolar, iki yüz yedi iki yüz sekiz lira civarı. Ama bu figürü kesinlikle alacağım. Arkadaşlar videomu izlediğiniz için gerçekten çok teşekkür ederim. bir, iki, üç hatta dört, beş hepsi birdi. Onların hepsini almak istiyorum. Bu Quasar'la Scarlet Witch demiş olabilirsiniz. Mesela Scarlet Witch niye Quasar'ın gerisinde veya Quasar niye bu kadar önde? Captain America niye bu kadar geride? Ya ilk beş zaten birdi benim için. Ama gerçekten ve gerçekten olabildiğince istediğime göre bir liste yapmaya çalıştım. Büyük ihtimal alacağım ilk figür bunlardan Scarlet Witch olacak. Çünkü Quasar'ı henüz almanın yolunu bulamadım. O dediğim yere yani güvenilir bir site olduğunu olup olmadığını bilmiyorum. Sadece fiyat skalasını oraya koydum. Ama e, Quasar'ın da almanın yolunu bulabilirsem Quasar'ı da alacağım. Scarlet Witch'i alacağım. She-Hulk'ı alacağım. Scarlet Witch, She-Hulk ve Doctor Doom kesin alacaklarım. Kaptan Amerika'yı da alabilirim. Dediğim gibi. Ve e, bu arada bazı takipçilerim, abonelerim, mesela, mesela Kamil'in Evreni diye bir abonem var. Benden e, izin istedi Marvel Legends video istek listesi videosu çekmek için. Ben de tabii ki dedim. Arkadaşlar siz de eğer bu istek listelerinizi yoruma yazabilirsiniz veya videosunu çekmek istiyorsanız da çekebilirsiniz. Yani, e, yani benden de bahsederseniz o videoda sevinirim. Ben de sizden bahsediyorum işte, Kamil'e de buradan selam olsun. Ve e, dediğim gibi videoyu beğenmeyi unutmayın. Yorum atmayı unutmayın. Hoşça kalın.